Sadece bu yıl yeşil sahalarda şahit olduğumuz bu kaçıncı skandal. Hakem yumruklayan kulüp başkanı da gördük. Hakem kararını beğenmeyen takımın sahadan çekilmesinde. Bu kez de öfkeli taraftarlar sahaya indi. Futbolcularla yumruk yumruğa kavga etti. Dün akşam oynanan Trabzonspor-Fenerbahçe maçı sonrası yaşananlar kelimenin tam anlamıyla utanç vericiydi. Maçı 3-2 kazanan sarı lacivertli oyuncular galibiyeti kutlarken bazı taraftarlar sahaya girdi. Futbolcular saldırılara karşı kendilerini yumruklarıyla korumaya çalıştı. Saha karıştı. Ölümcül bir yaralanmanın olmaması ise büyük şanstı. Çıkan olaylarda 12 kişi gözaltına alındı. Kimlikleri tek tek tespit edilerek yakalanan zanların arasında sahaya ilk atlayıp futbolcularla yumruk yumruğa gelen maskeli holigan da var. Korner bayrağını bir mızrak gibi kullanarak sahada dehşet saçandı.
Bana kafama gelen maddeler, vücuduma gelen maddeler, hafif kafamda bir şiş var, omzumda hafif bir ağrı, bunlar önemli değil.
Son düdükle birlikte taraftar sahaya girdi. Kritik maçın sonunda ortalık karıştı. Akıl almaz görüntüler dün akşam Süper Lig'de oynanan Trabzonspor-Fenerbahçe maçında yaşandı.
Ama neden Trabzonspor'la Fenerbahçe sürekli karşı karşıya geliyor? Neden bu kadar ortam geriliyor? Ben burayı anlamış değilim.
Fenerbahçe'nin 3-2 galip geldiği maçın ardından sarı lacivertli futbolcular saha içinde galibiyeti kutluyordu. Tam bu sırada yüzü maskeli bir taraftar bir anda sahaya atlayıp futbolculara saldırdı. Fenerbahçeli futbolcular da saldırıya karşılık verdi. Peşinden başka taraftarlar da sahaya girdi. İşte o andan itibaren ortalık iyice karıştı. Başta Fenerbahçe kalecisi Livakovic olmak üzere Fenerbahçeli birçok futbolcu taraftarın saldırısına maruz kaldı. Oyuncular güvenlik güçlerinin kontrolünde soyunma odasına gidebildi.
Ferdi de gördüğünüz gibi sekerek çıktı soyunma odası.
Maç sırasında başına cisim isabet eden Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal yaşananlara tepki gösterdi. Sezonun ilk yarısındaki Trabzonspor maçını hatırlattı.
Kadıköy'de biz 3-2 mağlup olduk. Maçtan sonra Trabzonlu futbolcular kendi oyuncularını havaya attılar Uğurcan'ı. Kutladılar. Bir yumak olunup havaya sıçrayıp seviniyorlarsa bunu yani illa tribünlerin sahaya inmesi gerekiyor yani. Sevinirken bu sefer tribünler sahaya indi. Şimdi bu olmaması gereken bir şey.
Ancak yüksek tansiyon olayların ardından da devam etti. Sosyal medyadaki Fenerbahçe kafilesine yönelik tehdit mesajları nedeniyle güvenlik en üst seviyeye çıkarıldı. Fenerbahçe kafilesi stadyumdan tam 3 saat sonra ayrılabildi. Dahası kafileyi taşıyan otobüs doğrudan aprona girerek uçağın yanına götürüldü.
Çok gergin bir akşam yaşıyoruz. Çok fazla konuşup gerginliği artırmak istemiyorum. Devletimizin tavsiyesi üzerine burada basın açıklamamızı yapıyoruz uçağımızın önünde. Zor bir akşam yaşadık. Hep beraber yaşananları gördük.
Fenerbahçe kafilesini Trabzon Valisi Aziz Yıldırım uğurladı. Olaylarla ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan açıklama geldi. Aralarında futbolculara saldıran, sahaya madde atan ve sosyal medyadan taraftarı havalimanına çağırdığı tespit edilen toplam 12 kişinin gözaltına alındığını belirtti. Saldırganlardan birinin Passolig sahibi olmadığı, stadyuma başkasının Passolig'iyle girdiği vurgulandı.